Bir gün Çamlıca restorana gittim.
Kaç kişisiniz?
Ben, ben dedim ki dört kişiyiz.
Ama siz tek kişisiniz.
E, biliyorsan neden sordun moruk dedim ben. <laughs> Öyle. Beni sonra sepetledi adam. Sonra ben de onu sepetlemeye çalıştım ama benim sepetim yoktu. Ee, tahlilsiz bir kırıklık oldu. Sonra ben de çiçek çalmaya çalıştım. Ama beni yak, e, yak, e, çiçek al, çalın, çalınmıyordu. E, ya, Japonya yapıştırıcısıyla yapıştırılmıştı. Sonra adam beni öldürmeye çalıştı. Yani çok e, çok kritik bir durumda. Sonra e, karşımda bir kız gördüm. Hala beni öldürmeye çalışıyordu adam. Sonra ben tuvaleti var mı diye sordum. Tuvalet garip bir şeydi. Sonra e, hala beni öldürmeye çalışıyordu. Ben kaçmaya... Aa et, tavuk var dedim. Ay, et var dedim. Eti aldım. Sonra gönlüm yerine geldi. Parasını öde, ödemeden kaçınca hala beni dövmeye çalıştı ama it, içeriden çıkamıyordu. Ama ha, çıkmıştı. Sonra ben bir tane kedi gördüm. O kadar şişkoydu ki. So- eti de beslemişler. Ben de besledim bir tane. Sonra bir tane daha kedi vardı. O da minnacıktı. Bebek doğurmuştu sanırım.
Ben o koç kedisiyim. Ne?
Sonra neden yüzüm böyle dedim. Sonra bana dediler ki e sen yaptın moruk. Sonra ben de dedim ki biliyorum abi. <laughs> Sonra Starbucks'a gittim. Box dedim. Starbucks'a gittim. Sonra bana dediler ki
Kaç kişisiniz?
ben de dedim ki altmış beş.
Tamam. Alın. Alın altmış beş kişiye bedava kahve. Ama ama içilmiş veriyoruz.
Bence oh my god.
Bitmiş.
Hmm.
Bitirdik. Onu öyle veriyoruz bedava.
Yani senin dudağına değdiyse nasıl içeyim moruk dedim ben de. Sonra kaçtım.
Sonra baltayla kovaladı.
Sonra ben de e, baltayla kovalıyordu. Sonra ayağım havuza kaydı. Ama havuz beni uçurmuyordu. <laughs> Sonra yine bir kız gördüm. Avatar değiştiriyordu. Ben çok garipsedim. İkide bir avatar değiştiriyordu. Çok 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 garipsedim. Ama önemsemedim. Oradaki restorandaki gördüğüm beni izleyen kız mıydı? Kız beni hep izliyor muydu?
Kız ben görünmeden hep beni izliyor muydu?
Bir baksana, çok acayip bir şey yapacağım.
Tamam bakayım.
Bir de ekranıma bakma bir.
Ne?
Bak ekranıma bakma.
Tam bakmıyorum.
Bir, bir şey göstereceğim.
Tamam. Bir gün
Bak şimdi. Gel bir.
baktım.
Çok acayip bir şey.
Ne değişti hayatta? Yani
Sonra
sonra ben de tuvalet yapmıştı. Ama son, hala beni izliyordu kız. Ben çok kötüydüm. Sonra eve gelemedim. Polisler vardı. Polis de çok garip bir polisti. Çünkü o bir yarasa polis. Sonra adam beni hala sü artı sü eşittir Ronaldo sü yazan kişi hala beni takip ediyordu. Kız da hala beni takip ediyordu. Sonra dedim ki ice cream yerine gideyim. Sonra ben bubble gum'la alacaktım. Ama ben aslında
bir milyon dolar.
hala aynı adamdı. Hep aynı adam. Hep. Ve çok komik. Sege, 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 sege. Evet, sonra yolda bir adam gördüm. Ve o kız mıydı? O kız, kız hangisiydi? Bir sürü kız görüyordum. Ve sadece bir erkek vardı. O da beni öldürmeye çalışan erkek. Sonra böyle böyle gitti. Ben tabii ki çok garipsedim. Ama benim kedilerim neredeydi? Kedileri nereye bırakmıştım? Sonra e, film izle- sinemaya gittim. Evet, sinemaya gittim. Hatırlıyorum. Sonra Minyonlar dört vardı. Ben çok seviniyordum. Open yazısı vardı tabii ki. Sonra içeri içeride pizza vardı. Pizzayı aldım. Ne oluyoruz dedim. Bir şeyler oldu. E lan! Senin karakterine benziyor adam. Oha ya! Kopyan sanki.
Harbi kopya çekmiş.
Evet. Allah Allah, çok garip. Neyse. Sonra ben mısır aldım. Aslında
Ve arkamdan masa sandalye koyuyorlar.
sonra ben film izlemeye gidecektim dedim ama sinema yoktu.
Üzüldüm. Aa varmış dedim. Ama bu neredeydi sinema? Sinema nerede dedim. Sinema yoktu. Sinema nerede dedim. Sinema yoktu. Ana dedim. Sinema buradaymış ya.
Evet.
Bir garipsedim. Sonra içeri girdim. Ben bunu izlemek istemiyordum. Ama ben minyonlara gidiyordum. Bana neden bunu verdiniz dedim. Bana dediler ki e siz minyonlar istemediniz ve minyonlar daha gelmedi. Lan kan mı var bir yerimde? Kan var gibi duruyor. Evet. Evet kan var bir. Sonra hala adam benimleydi. Baş... Baş...
Sinema bitti. Hadi hadi.
Lan nasıl?
Hadi hadi.
Ama ben buraya girmek istiyordum. Burası minyonlar mıydı? Giremiyordum. Sonra buraya girmeyi denedim. Burada girdim. Sevindim. Ama burası çok uygun bir yer değildi. Hiç sevmediğim filmi ve sıkıcı bir şekilde hayatıma devam ettim. Ve hayatıma devam edecekken istek taşı dedi. Adam beni taşıyordu. Ben de korktum. Adam, adamlar beni sepetlemeye çalıştı. Ve uyumak istiyordum. Uyku gerçekten çok önemliydi benim için. Çok uyumak istiyordum. Hayatımın son noktasıyla sanırım adam ve kızla geçirecektim uykumu bile. Yani artık her gün böyleydi. Her sabah, her gün, her yerde.